Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PancakeSwap üzerinden Apple cihazlarda yani iPhone'da nasıl coin satabiliriz bunu göstereceğim. Hızlıca videomuza başlayalım. Tarayıcıya yani Safari'ye giriş yapıyoruz. PancakeSwap yazın arkadaşlar. PancakeSwap'a giriş yapalım web site üzerinden. Web siteye giriş yaptıktan sonra bizi karşılayacak Connect Wallet kısmı var arkadaşlar. Sağ üst taraftan Connect Wallet, yani Türkçe ise sizde cüzdana bağla yazar. Burada 4 tane bölüm var. Wallet Connect, Trust Wallet, MetaMask ve diğeri More. Biz Trust Wallet üzerinden giriş yapacağız ama buradan Wallet Connect'ı seçeceğiz arkadaşlar. Wallet Connect diyoruz. Mobile kısmından Connect diyeceğiz. Cüzdanımıza bağlan diyeceğiz. Bekleyelim. Bağlan dedik. Geri çıkıp kaydet ve kapat diyoruz. Bakalım. Cüzdanımızı bağladık arkadaşlar. Tamamdır. Şu an aktif alım ve satım yapabiliriz. Sol alt tarafta trade kısmı var. Trade kısmına tıklıyoruz. Şu anda alım ve satım yapabiliriz. Siz coin satacağınız için üst tarafa yani from kısmına satacağınız ürünü, to kısmına da paranızın geçmesini istediğiniz coin'i, bu BNB olabilir, XP coin olabilir veya 1 dolara endeksi BUSD yani BUSD olabilir. Hangisinden örnek vereyim? Mesela bizde Cake coin olsun. Cake'den vermeyeyim ben size. Şöyle ne yazalım? Baby Doge yazalım yine. Baby Doge olsun, import deyip. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Üst tarafa Baby Doge'u koyduk. Alt tarafta paramızın dönmesini istediğimiz coin'i koyduk. Bu BNB olabilir, BUSD olabilir. Ama dikkat etmemiz gereken bir husus var. Şu altta slippage tolerance kısmı %12. Burayı her coin'de neredeyse farklı olur. %10, %12, %15 vesaire vesaire. Bunu kendi coin'in web sitesinden öğrenip bu exchange kısmının hemen yan tarafında ayarlar var. Tıklıyoruz oraya. Swaps liquidity kısmı var. Oranın hemen altında slippage tolerance yazıyor. Burayı manuel girmeniz lazım kesinlikle. Yoksa sürekli bir hata alırsınız. Zaten kanalımda diğer videodan izleyebilirsiniz slippage tolerance hatası kısmından. Bu kısmı doğru girdiğiniz hususta hiçbir problem yok ama bunu dediğim gibi ayarlamanız lazım. Yoksa sürekli hata alırsınız. Baby Doge'da zaten %12 12 yazıp çıkış yapıyoruz. Satmak istediğimiz tutarı manuelde girebilirsiniz. Max dedikten sonra onayla deyip Enter yani onayla kısmına basıyoruz. Ağ ücreti ortalama 0.50 cent 1 dolar arası ağ ücretini verdikten sonra coin'inizin satışı hazır. Aklınıza takılan kısımları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.